Herkese günaydın. Omio FX Ar-Ge Departmanı'nın hazırlamış olduğu Stratejik Analizler programına hoş geldiniz. Bugün öncelikle küresel gelişmelere bakacağız. Neler gerçekleşmiş piyasalarda. Yüksek enflasyon var biliyorsunuz ki ve resesyon endişeleri ana gündem maddesi olmaya devam ediyor. ABD Merkez Bankası Fed bugün 21'de faiz kararını açıklayacak. Akabinde Jerome Powell 21.30'da basın toplantısı düzenleyecek. Beklentiler faiz aralığının 50 baz puan artışla %1,25 ve %1,50 bandına çıkarılması yönünde. Fakat 75 baz puanlık hareket bekleyen kurumlar da mevcut. Buradaki bu kurumlar arasında tabii ki Amerika'daki JP Morgan, HSBC ve Deutsche Bank da yer alıyor. Powell Mayıs ayındaki Federal Açık Piyasa toplantısında bu toplantının Temmuz ayı için 50 baz puanlık faiz artışı sinyalini vermişti. Fakat tabii ancak baktığımızda ABD'de tüketici enflasyonunun %8,6 ile 40 yılın zirvesinin açıklanmasının ardından çok sayıda kurum tahmini yukarı çekerek vadeli işlemlerde 75 baz puanlık artış fiyatlamaya başladı. Wall Street tarafında da Fed yetkililerinin 75 baz puanlık bir artışı onaylayabileceği yönündeki haberde bu beklentileri desteklemiş oluyor. Fed'in faizi 75 baz puan olarak arttırması halinde 1994 yılından bu yana en güçlü artış olmasının yanı sıra buradaki adımların sinyalini genel olarak önde veren ve kademeli adımları tercih eden Fed'in iletişiminde bir değişim anlamına gelecek. Ve burada bu kadar uzun yıllar sonra inanılmaz bir artış olarak değerlendirilebilir.
Öte yandan Çin tarafına baktığımızda da Merkez Bankası orta vadeli politika faizinin oranını bu ay değiştirmedi. Banka orta vadeli politika faiz oranını beklenildiği gibi %2,85 seviyesinde tuttu. Burada aslında genişlemeye yönelik bir politika izlenmeye devam ediliyor ama Merkez Bankası tabii ki FED öncesi temkinli duruşunu sergileyerek faizleri sabit tutmaya devam ediyor. Türkiye tarafına baktığımızda da doğrudan yabancı yatırımlar azalırken Türkiye'den yurt dışına giden yatırımların oranı yükselişini sürdürüyor. Bu yılın Ocak ve Nisan döneminde 1 milyar 684 milyon dolarlık kısmı gayrimenkul yatırımlardan olmak üzere net yabancı yatırım girişi 2 milyar 545 milyon dolar düzeyinde oldu. Aynı dönemde Türkiye'den yurt dışına giden doğrudan yatırım tutarı ise 1 milyar 535 milyon dolar oldu. Yani genel olarak baktığımızda Türkiye'deki yabancı yatırımcının azaldığını net bir şekilde görebiliyoruz. Bu tabii ki eski zamana bakarsak buradaki faiz kararı ile biliyorsunuz ki enflasyonla birlikte bu aslında yabancı yatırımcıların Türkiye'deki yatırımlarını geri çekmesine sebep oldu. Bugün yurt dışında bütçe dengesi verisi takip edilecek. Yurt dışında ABD çekirdek parakende satışlar, ham petrol stokları, Fed faiz kararı ve FOMC basın toplantısı takip edilecek. İlk olarak analizimize Euro dolarla başlayacağız. Euro dolara baktığımızda son ABD enflasyon verileri sonrasında bu akşam Fed'in atacağı adım merakla bekleniliyor. Dün açıklanan ABD üfe verisi TÜFE'ye göre daha beklentilere yakın gerçekleşti. Bu gelişme pariteyi tabii ki 1.14 seviyesi üzerinde tutmaya yetti diyebiliriz. Bugün Avrupa'da Lagarde'nin açıklamaları ile birlikte sanayi üretimi ve dış ticaret dengesi açıklanacak. ABD'de parakende satışlar ve New York Fed faiz kararından sonra sanayi endeksi açıklanırken 50 baz puan faiz arttırırsa piyasa için sürpriz olmayacaktır. Yaşanan gelişmeler çerçevesinde parite 1.05 ve 1.0550 direnç, olası satış baskısında ise 1.04 ve 1.0350 destek seviyeleri takip edilebilir Euro dolar için. GBP USD'ye geçelim. GBP USD'ye baktığımızda parite dün geri çekilmesiyle birlikte 1.1932 seviyelerine kadar devam etti. Son 4 gün içerisinde ABD dolarının yaşanan aşırı değer kazancı ile birlikte sert geri çekilme yaşandığını görüyoruz. İngiltere'de bugün veri akışı zayıf ama yarın biliyorsunuz ki faiz kararı toplantısı gerçekleştirecekler. ABD'de ise parakende satışlar ve New York Fed faiz kararı ile birlikte Buradaki 50 baz puanlık açıklama gelmesi durumunda 1.20'nin üzerine geri çekilmeler alış fırsatı olmaya devam edecektir. Yaşanan gelişmelerde paritede 1.21 ve 1.2150 seviyesinin direnç olası satış baskısında da baskının görmesi durumunda da 1.20 ve 1.1950 seviyeleriyle birlikte karşılaşabiliriz. USDJP'ye geçiyoruz. Japon yeninde de biliyorsunuz ki burada Japon yeni dolara karşı 24 yılın en düşük seviyeleriyle işlem görüyor. Genel anlamda dolar endeksinin kuvvetli seyri devam ediyor. Dolar diğer para birimlerine karşı Fed öncesinde güçlü. Tabii ki ABD'de parakende satışları ve New York Fed faiz ve sanayi endeksi açıklanırken akşam gerçekleşecek olan Fed faiz toplantısı ile birlikte paritede bir miktar geri çekilme gözlemlenebilir. Yaşanacak gelişmeler çerçevesinde parite 135 ve 136 seviyesini direnç olası satış baskısında da 134 ve 133 seviyesini görmesi mümkün. Altına geçelim. Ons altın dün ABD 10 yıllık tahvil faizleri %3,50 seviyesine kadar yükselirken bugün %3,42 seviyesine, diğer taraftan dolar endeksinin ABD dolarına olan yönelişinden dolayı 105 seviyelerinde kalıcılık devam ediyor. Bu gelişmelerle birlikte ons altını aşağı yönlü baskılarken dün bu sabahki 1805 dolar seviyelerine kadar geri çekilmelerin yaşandığını görüyoruz. O yüzden bu akşam Fed toplantısında 50 baz puan faiz artışının altın üzerinde beklenti gerçekleşmesinin algısıyla birlikte daha fazla baskı yaratmaz. Bu sebepten dolayı yaşanacak gelişmeler çerçevesinde ons altın 1821 ve 1832 direnç olası satış baskısında ise 1800 ve 1785 destek seviyeleriyle takip edilebilir. Brent petrole geçiyoruz. Brent petrolde de biliyorsunuz ki petrol piyasalarında da Fed faiz kararına odaklanmış durumda. OPEC aylık raporunda buradaki grubun günlük ham petrol üretimi ve Mayıs ayında bir önceki aya göre 176 bin varil azalarak yaklaşık 28 milyon 51 bin varil oldu. Genel anlamda petrol piyasalarında yukarı yönlü trend devam etmekte. 117 dolar seviyesinin aşağı yönlü kırılmadıkça yükselişin devam edeceği beklenilebilir. Yaşanacak gelişmeler çerçevesinde de Brent petrolde 121 ve 122 dolar direnç, 119 ve 118 dolar ise destek olarak takip edilebilir. Evet, yayının başında da belirtmiş olduğum gibi bugün en büyük tedirginlik biliyorsunuz ki Fed faiz kararı ile birlikte 10 yıllık tahvil faizi ise son 11 yılın en yüksek seviyelerinde. Sadece bir miktar geri çekilebildi. O yüzden saat 7.30 itibariyle Getiri %3,42 bölgesinde seyrediyor. Dolar endeksini de dün zirvelerinin aşağısında olsa da 20 yılın zirvesinde yakın sürmeye devam ediyor. Bu sebepten dolayı da bugünkü Fed faiz açıklamaları ile birlikte aslında piyasanın hangi yönde ilerleyeceği ile alakalı bu karar aşamasında ne yöndeki bir senaryo gerçekleşeceğini hep birlikte görmüş olacağız. Bugün 50 mi 75 mi, yani buradaki baz puanın kaç olacağını söylüyorlar ama genel olarak size şöyle bir şey söyleyebilirim. Bugünkü arttırımın 75 olarak psikolojik bir algı olduğunu söyleyebilirim. O yüzden 50'nin kesinleşeceği zaten aşikar bir şekilde ortada. O yüzden aslında piyasanın da 75 olarak, yani 50'yi aslında biraz daha kabullendirip 75'in de gelmesiyle birlikte piyasada aslında şaşkınlık yaratmayacak bir durum olarak söyleyebiliriz. Benim de beklentim 75 baz puan olarak gelmesi olacaktır. Omio FX Ar-Ge Departmanı'nın hazırlamış olduğu Stratejik Analizler programını izlediniz. Herkese bol kazançlar, iyi günler dilerim.